Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok farklı bir konseptle karşınızdayız.
Bir kamera, iki kişi.
Aynen, kameranın arkasında şu an kimse yok. Tripodla çekiyoruz. Çünkü günün devamında kameranın önünde birisi olacak, arkasında birisi olacak. Neden?
Birbirimizi çekeceğiz ve hayırda yarışacağız.
Aynen, hayırda yarıştığımız bir konsept belirledik. Hayırda yarışın zayetinden yola çıkarak aslında burada hem teşvik amaçlı, tatlı bir rekabet olacak şekilde bir yarışma yapalım dedik.
Evet.
Sırayla yapacağız. En özgün, en güzel hayrı kim yapacaksa onun kazanacağını mı belirleyeceğiz artık?
Biz değil, siz belirleyin.
Aynen.
Yorumlarda kimin daha özgün içerikler ürettiğini, kimin şampiyon olduğunu siz belirleyip yazabilirsiniz. Çünkü biz yorumları okuyoruz.
Aynen, yorumlara belirtebilirsiniz. Hatta bu video doğaçlama bir video olacak. Yani şu an aklımızda ne yapacağımız belirli değil. Ama şu hayrı da yapsaydınız daha güzel olur diyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz.
Bu arada bir hayır yapacaksanız bana karnıyarık yapabilirsiniz.
O zaman taş kağıt makas.
Başlayalım. Nasıl yapacaksın? Taş, kağıt. Ben birinciyim. Ben başlıyorum. Aklımda hiçbir plan yoktu şu anda. Ne yapabiliriz?
5 minutes later.
Şu anda mesela burada bulunduğumuz yer Kelam'ın giriş alanı. Yan tarafımızda yaşlı bir teyze oturuyor. Şu an hastanede olduğu için çiçeklerini kimse sulayamıyor galiba. Gözüme onlar çarptı. Çiçeklerini sulamakta başlayabiliriz. İlk başta ben bu hayrı yapmak istiyorum.
Tamamdır, başlayalım.
İnşallah yanlış bir şey yapmıyoruz. Düşünsene çiçekleri öldürüyormuşuz.
Evet, şu anda sıra bende. Ben kendi hayrımı söyleyeceğim. Ben kedi maması dağıtmaya karar verdim. Sokak hayvanlarına mama dağıtacağız. Hadi gidelim. Bir soralım bakalım. Kedi maması satıyor musunuz?
Evet.
Açıkta satıyor musunuz peki?
Kilolu şekilde açıktan satıyorum.
Kilolu. Tamam. Senin karttan çeksek olur mu şimdi?
Ne yapsak?
Merhaba. Ay, çok tatlı. Aldım. Neyse, sağlıksız beslenmesinler. Pis, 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 pis. Sevmedin mi? Neyse, o. Biz gidince yer. İstiyor musun bundan? Bak oraya koydum sana. Gel. Gel. Bence buralara da dökelim. Yüksek yerlere dökersek hem kimse basmamış olur. Al bakalım.
Beğenmediler. Hala beni takip ediyor ama verince de yemiyor. Prenses bunlar, yemiyorlar. Acıkan bir kedi gelirse yer burada. Bunlar aç değillerdir. Yemeğin üstüne tatlı bekliyorlar sanırım. İşte buranın kedileri biraz nankörmüş sanırım. Bunlar sevgiye aç bence bak. Ya da değil. Bitti. Evet. Mamamızın hepsini tükettik. Artık kimin nasibi varsa yer. Nasibi olmayan beğenmez, yemez, bilmiyorum. Sıra sende.
Kanattı. Kanadı mı? Harbiden kanattı ya. Pislik. Neyse. Şimdi ben sıradaki hayrı yapacak kişiyim.
Arkadaşlar kamera arkasında Büşra hangi ayrı yapacağına karar veremeyip bana sordu.
Öyle bir şey yok. Sonra cevap verdin mi? Vermedin. Tamam, o zaman sıkıntı yok. Bunu daha önce kimse yapmadı arkadaşlar.
Evet, ben hiç yapmadım.
Zeynep hele hiç yapmadı. İlk defa ben yapıyorum bu kameralar karşısında. Babamı arayacağım. Ve onu ne kadar çok sevdiğimi söyleyeceğim ona. Şimdi bunu yapamadığımıza göre yeni bir fikir mi bulmam gerekiyor? Aa, seni sevindireyim mi? Kameramanı Luna Park'a götüreceğim.
Hadi bakalım.
Hadi gidelim. Selamünaleyküm baba. Babam kahvehanede. Okey atıyor şu an.
Alo.
Selamünaleyküm baba.
Alo. Ben kahvedeyim kızım, söyle.
Müsait değil misin?
Alo.
Baba müsait değilsen sonra konuşalım.
Ha, müsait değilim.
Tamam baba. Hadi Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Tamam.
Babam da işte kaza namazlarıyla <laughs> meşgul. Dedi ki tam dedi şeyin ortasındayım. Zikrin ortasındayım kızım dedi. O yüzden onu bölmek istemedim. Şimdi biz Luna Park'a gidelim yine de. Olabilmek isteme, tamam mı? Lütfen.
Ama ben biraz adrenalin seviyorum. Şu kamikazeyi istemiştim ama neyse, Büşra korkuyormuş.
Bak dönme dolapta daha rahat bir çekim yapabiliriz. Makasa binip ne yapacağız yani? Makas da korkunç yani. Hani gerek yok.
Mide bulantıları eşliğinde hayatımıza devam edeceğiz. Buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama ne düşündüğünü merak ediyorum.
Çok bağırdılar.
Aynen.
Güzeldi.
Komikti, eğlenceliydi. Güzeldi. Devam edeceğiz.
Evet, sırada benim hayrım var. Şu an Luna Park'ın önünde Adnan Menderes sahil yolundayız. Diyorum ki Büşra ile birlikte iki tane poşet alalım, çöp poşeti. Ve birlikte bu sahil yolundaki çöpleri toplayabildiğimiz kadar toplayalım. Var mısın Büşra?
Beni de dahil ettin ama olsun.
Senin dahil ettiğinden daha mı güzel bilemedim ama hadi bakalım. Yok, bu bizim sarmaşıktan değil, bu telgraf çiçeği. Şuna bakar mısın? Çok farklı. Sonra.
Ben dedim ki bak hayrın manzarası olmaz. Madem çöp toplayacaksın, şehrin içinde de temizleyebilirsin, toplayabilirsin. Yok illaki manzara eşliğinde çöp toplayacakmış. Manzarasız çöp toplanmazmış.
Şimdi ben editör olsaydım sahneleri geri sarardım ve benden sana zarar gelmez Zeynep dediğin yeri <laughs> buraya yapıştırırdım. Güveniyordum. Şimdi editör de ben değilim. İstediğim sahneyi kesemiyorum. Evet, biliyorum. O yüzden bu kadar rahat. Ama editör değilim. Muhtemelen bunları da kesecek, yapacak bir şey yok. Oynuyoruz bakalım. Ne kadar adil. Allah bilir. Ha, bitti, tamam. Tamam. Bunun içi çöp ama altı çöp değil. Yani bunu alıp böyle atmanız gerekiyor. Manzara çok iyi değil mi? Ben çöpümü toplamaya devam ediyordum. Beni çektiğini sanıyorum. Hala böyle topluyorum falan. Sonra bir baktım biriyle konuşuyor. Biri demiş ki benim fotoğrafımı çekebilir misin? O da çekmiş. Instagram'dan bir sana atarız demiş. Instagram hesabımızı takip et demiş. Sorun şu ki ben o sırada çöpümü topladım ve çöpümü çöpe attım. Bana çıkarıp tekrar atmamı söylüyor. Burada. Bence gerek yok. Olayı anlattık zaten.
Adana'ya gelirseniz eğer etrafa dikkatlice bakın arkadaşlar. Hiçbir yerde çöp göremeyeceksiniz. Bunlar hep az önce arkadaşımızın etraftaki çöpleri toplamasından kaynaklı.
Vatandaşlarınızı sevindirmek istiyorsanız onlara temiz bir gelecek sunun ve çöp toplayın.
Tebrikler. Bursunuz bittiyse, geliriniz yoksa hayır yapmak çok zor. Dediğimi aldırmayın tabii ki. Hayır her zaman yapabilirsiniz, paralı parasız. Şimdi parasız kısmı yapmaya çalışacağız. Karar vermedim daha, boş yap. Şimdi sıra bende. Ben dedim ki hem tebessüm etmek sadaka, hem selam vermek sünnet. O yüzden gördüğüm tabii ki helal insanlara selam verip tebessüm edeceğim. Başlayalım.
Manzarayı mı izliyorsunuz? İyi, Allah iyilik versin. Selamünaleyküm. Çocuk yiyecek, ben yemek yiyemiyorum biliyor musun? Bak şuradaki ablamla ben yemek yiyemedik paramız olmadığı için. Bu senin olsun. Bu da senin olsun. Çocuklara selam vereyim dedim. Para istediler.
Sıra bende. Ben de çocuk sevindireyim dedim. Kelam da çok çocuklu nüfusuyla meşhur. O yüzden onlara birer çikolata alırsam sevineceklerini düşünüyorum. Birkaç tane çikolata alacağım. Sonra da Kelam'a geçeceğiz. Onları da çocuklara veririm ve bitiririz. Tamam. Bunları aldım. Bence Enes'e bundan alalım.
Evet, günün sonuna geldik artık. Yorgun, yaralı ve <laughs> hayırlı bir şekilde döndüğümüzü umuyoruz.
Evet. Öğlene doğru başladığımız çekim akşam bitti.
Aynen.
Bayağı dolandık, gezdik, eğlendik, gördük.
Aynen. Özellikle Zeynep bence çok eğlendi. Ben onu eğlendirdiğimi düşünüyorum. Başka diyeceğim bir şey var mı? Kimin kazandığını yine belirtebilirsiniz ama bence aynen dostluk kazandı diyelim.
Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hayır kazanın.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Dolapta pekmez, yala yala pekmez. Ayşecik, cık cık cık. Ya bana sarıyor. Ham.